Merhaba, biraz da H P V aşısından bahsedelim. H P V aşısı yaş sınırı var mı? Yaş sınırımız, üst yaş sınırımız altmış beş diyebiliriz ama ne kadar erken yapılırsa koruyuculuğumuz o kadar fazla oluyor. Özellikle on beş yaş altı ve ilk ilişkiden önce yapıldığında yüzde yüze yakın koruyuculuğu var. O yüzden, e, biz erken yaşta yapım, aşı yapılmasını öneriyoruz. Peki güvenli mi? Dünya Sağlık Örgütü yani W H O'nun Extremely Safe yani en güvenli aşı grubunda. O yüzden gönül rahatlığıyla hastalarımıza önermekteyiz. Erkeklere de yapılabilmekte. Erkeklerde nadiren de olsa kanser gelişiminde gelişmeyebilmektedir H P V'ye bağlı ve taşıyıcı oldukları için H P V aşısını erkeklerde de öneriyoruz. Peki hangi durumlarda yapamayız? Gebelere H P V aşısı önermeyiz. Ee, ancak emzirirken H P V aşısını güvenli olabilirsiniz. Eğer birinci ve ikinci dozunuzu gebelikten önce olduysanız gebelikte üçüncü dozunuzu erteleyip doğum sonrasında üçüncü dozunuzu yaptığınızda gene koruyuculuğunuz devam etmekte. Ancak birinci dozunuzu yaptırdıktan sonra ikinci dozunuz gebeliğe denk geldiyse o zaman doğumdan sonra, e, en baştan aşı programına başlamanız önerilmektedir.